Ağalar, beyler, Toroslara çıkın bir bakın. Nerede kara bir yörük çadırı görürseniz, dumanı da tutuyorsa, dünyada hiçbir güç bizi asla yenemez. Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin il başkanları, sivil toplum örgütlerimizin değerli yöneticileri, değerli Burdurlu hemşehrilerim, hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Aziz Atatürk'ün söylediği o çadırda bugün duman tutuyor çok şükür. O dumanı tüttürmeye gelen bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Ülkemiz kurulduğu günden bugüne Türklerin, bizlerin, atalarımızın Anadolu'ya geldiği günden bugüne bizi burada yaşatmamak, bizi buradan uzaklaştırmak, bizi birilerine kul köle yapmak için uğraşan gerek dahili gerek harici bedbahtlar hala var. Biz bu bilinçle birlik ve beraberliğimizi muhafaza ettiğimiz sürece inanın buradan o ecdadın attığı, diktiği o ulu çınarın kökleri buradan sökülüp atılamayacaktır. on beş Temmuz'da yine bu meydanda o hainlerin darbe girişiminde aynı duyarlılığı gösterdiniz. on Aralık'ta İstanbul'da hain bir saldırı sonucu şehit olan polislerimizin ve sivil vatandaşlarımızın anısına yine bugün buradasınız. Tüm Burdurlu hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Öncelikle bu saldırıda şehit olan tüm kardeşlerime, yine bu ülke uğruna, bu vatan uğruna, bu bayrak uğruna canlarını feda eden bütün aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onların sayesinde, onların kanıyla sulanan bu topraklarda bizler başımız dik olarak yaşamımızı sürdürmekteyiz. Yine bu menfur saldırıda olduğu gibi diğer saldırılarda da yaralanan gazilerimize acil şifalar diliyorum.
Bu meydandan daha önce birkaç defa daha aynı konularla ilgili sizlerle paylaştığımız hususlar vardı. Bu ülkenin bölünüp parçalanmasına, birilerine peşkeş çekilmesine uğraşan, gerek içeriden gerek dışarıdan, özellikle dışarıdan maşa olarak kullanılan insanlar ki bunlara da insan demenin belki ne demek olduğunu insan olarak düşündüğümüz zaman insan vasfının da uygun olmadığını düşünüyorum. Çünkü biraz önce başkanımız da söyledi. on Aralık dünyanın her yerinde kutlanan insan hakları günüdür. İnsan haklarının en azizi de yaşam hakkıdır. İnsanların bu yaşam hakkını elinden alabilecek kadar insanlıktan çıkmış, Müslüman sıfatı olmayan o hainler bizim canlarımızı dağladı. Yüreklerimiz yandı. Daha önce Antalya'da, daha önce Ankara'da, Ankara Tren Garı'nın önünde, Ankara Güven Park'ta, Gaziantep'te, Adana'da hain saldırılarını aralıksız sürdürüyorlar. Bunlar bu saldırılarını sürdürmeye devam edecekler. Çünkü biz kırk yılı aşan bir süredir P K K ile yaptığımız mücadelede sadece oradaki üç beş çapulcuyla savaşmıyoruz. Biz bunların arkasında duran ağa babalarıyla mücadele ediyoruz. Biraz önce söylediğim atalarımızın bu topraklara geldiği günden beri uğraştığımız insanlarla uğraşıyoruz. Onun için mücadelemiz devam edecek. Devletimizin gücü, kudreti çok şükür yerinde. Bunlara gereken cevabı verecek. Bu birlikteliğimiz, devletle, milletle hep beraber oluşumuz bunların gözünü korkutuyor. Onun için kalleşçe bu eylemleri yapmaya çalışıyorlar. Çünkü biz bugün terör örgütlerinin dağdaki alanlarında yaşam şansını tanımaz olduk. Bulduğumuz, gördüğümüz insansız hava araçlarıyla tespit ettiğimiz anda üzerlerine yine kendimizin yaptığı bombalarla onları imha etmeye başladık. İşte bunun için karşımıza çıkamıyorlar. Onun için karşımıza çıkamayanlar haince ve kalleşçe bu eylemleri sivil vatandaşlarımız dahil olmak üzere yapmaya başladılar. Değerli hemşehrilerim, bu vesileyle sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum.
Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi ilimizde de güvenliğin ve asayişin sağlanması bakımından, çünkü bunların ne zaman, nerede, ne eylem yapacağı belli değil. Güvenlik güçleri arkadaşlarımız, gerek emniyet teşkilatımız, gerekse jandarma teşkilatımız zaman zaman yol aramaları yapıyor. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Sizlerden ricamız bizlere yardımcı olmanız. Bizim vatandaşlarımızla hiçbir problemimiz, problemimiz yok. Gerekli tedbirleri aldıktan sonra yolumuza sağ salim devam ederiz. Ama bu hainlerin bu topraklardan geçmemesi gerekiyor. Geçirtmemesi için de arkadaşlarımız gece gündüz demeden bunun gayret içerisindeler. Zaman zaman hemşehrilerimizin belki agresif davranışları olabilir. Orada çalışan arkadaşlarımızın da yirmi dört saat süreyle kesintisiz bu alçaklara, bu hainlere nefes aldırmamak için çalıştığını hiçbir zaman unutmayınız. Bizlere yardımcı ve destek olunuz. Bilmediğiniz, tanımadığınız, şüphelendiğiniz kişiler varsa bunları güvenlik kuvvetlerimize lütfen derhal bildirelim. Bunu terör örgütlerini bu topraklardan kazımak için devletiyle, milletiyle, güvenlik güçleriyle hep beraber el ele, omuz omuza nasıl bugün bu meydanda bunu gerçekleştirmez, gerçekleştirmişsek inşallah bundan sonra da bu birlikteliğimiz devam eder. Bu topraklar Türkiye Cumhuriyeti ilelebet, bu topraklar üzerinde Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olur, olur. Ben bu organizasyonun yapılmasında emeği geçen özellikle siyasi partilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Milletin sesini, milletin vicdanını buraya yansıttılar. Bizler de sizlerle beraber olduk. Tüm katılımcılara, çoluk çocuk demeden, kar kış demeden katılan tüm hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Tekrar tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan yakınlarına sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.